Sen de geç Ayakta olanlar otursun yani.
O hep Osmanlı nerede o?
Serdar hani Serdar?
Otursun ki.
Serdar beraber top oynuyor.
Çocuklar.
Benim bu arkadaşım.
Siz de oturun o tarafa doğru. Suat sen kal, diğerleri otursun.
Ama yeneceğiz sizi.
Ömer sen de otur Ömer. Yok yok sen otur. Sen yoruldun. Yok o yoruldu lan. Devam et. Siz de oturun. Ömer sen de git otur.
Oturun, salın bizi sokaklara.
Ya sen çalış. Ekmek arası yap ver götürsün. Osman Hocam siz buyurun geçin siz oturun.
Kardeşim. Ver yaş
Geliyor geliyor geliyor.
Ya burayı bitirme.
Hayvanlar güzel çıktı vallahi.
Buyur abi.
Şimdi köfte olduğu zaman hayvanlara bir şey o, o kalmıyor. Hepsini yiyorsun.
Buyur kardeşim.
Hayvanlara bir şey kalmıyor köfte olduğu zaman, et olduğu zaman. Ama tavuk olduğu zaman hepsini yiyemiyorsun bile. İyi oluyor, daha hayırlı oluyor. Yesinler, ben onları hep seviniyorum zaten.
Abdurrahman buyur kardeşim.
Eyvallah sağ ol.
Özellikle tavuk yapıyorum ki onlar yesin. Bunu yiyorlar işte. Özellikle köpek o nasıl yiyor? Ye ye. Mustafa aç kalma, Allah korusun Mustafa.
He.
Ama Serdar abi harika olmuş ama çok.
He.
Şey, tavuk çok güzel olmuş.
<laughs>
Çok lezzetli.
Ama Serdar kaç gündür yemek yemiyor.
Tabii bunu bekliyor.
Verme, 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 verme.
Buyur kardeşim.
Beş gün, beş gün bunu bekliyor. Beş gün. <laughs> Beş gün bunu bekliyor Serdar abi.
Sen aldın. Seninki. Burada. Buyur abi.
Kola yok mu ya?
Evet efendim, kola isteyen varsa hemen.
Köfteyi o kim yaptı acaba merak ettim.
Kola versene çünkü.
Kamil abi buyur abi.
Vereceğim.
Buyur yaptım.
Köfteyi o kim yaptı?
Kola mı? Cihat abi. Cihat abi.
Abi şuradan bardak.
Gel otur otur.
Abi elin temizse şuradan bardak çıkar.
Tabii ne demek. Hemen çıkar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Alışıyor.
Hamur oldu ya.
Az önce bunu kullandım, ağzı açık.
Şimdi anladım.
Al sana bardak.
Sağ ol. Kola var mı?
Köfte çok güzelmiş.
Var var Fatih.
Ne?
Kola versene şunu.
Sen
He.
Köfte
ekmeğin arasından çıkardın köfteyi ayrı yiyorsun Veli yani.
yok. O tadına bakıyorum, tadına. Tadına bakıyorum.
Gel abi. Enerjini iyi al. Rövanş var.
Evet, büyük maaş var. Yiyorum yiyorum.
Gelelim.
Tavukları yiyorum.
Ye ye.
Evet.
Bak sağlıklı o kola içiyorum bak.
Kamil abiye verdik.
C vitamini var, D var.
Buyur kardeşim.
Koy abi sen oraya.
Hepsi var maşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Köfte çok güzel olmuş. Tavuk köfte muhteşem. Adam köfteyi muhteşem yapmış. Söyleyeyim.